Sonbaharın farklı tonlarına bürünen ormanlık alanlar etkileyici manzara oluşturdu. Burası kışın en uzun ve çetin geçtiği yerleşim birimlerinden Kars'ın Sarıkamış ilçesi. iki bin beş yüz rakımlı Soğanlı Dağları'nda yeşilin ve sarının tonlarına bürünen ağaçlarla Keklik Vadisi'nde bulunan şelaleler sonbaharın güzellikleriyle ziyaretçilerini ağırlıyor. Doğa severler ve amatör fotoğrafçılar da doğal güzelliklerle renk cümbüşünün bütünleştiği alanda hem yürüyüş yaptı hem de fotoğraf çekerek eşsiz manzarayı görüntüledi.
E, harika şeyler var, harika görüntüler var. Bunları fotoğraf karelerine döküp e, Türkiye'deki bütün fotoğraf severlere iletmek istiyoruz. O yüzden bu bölgeye e, bir an önce gelin.
Ziyaretçiler eşsiz manzaranın tadını çıkarırken doğa severleri bölgeye davet ediyor.
Şu an Keklik Şelalesi'ndeyiz. Burada yeşilin, sarının, kırmızının her tonunu görmek mümkün. Doğa fotoğrafçılarına sesleniyorum buradan. Burada çok güzel görüntüler elde edebilirler. Kartpostallık görüntüler elde edebilirler. Mutlaka ziyarete gelmeleri gerekir.